Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra tekrar bir aradayız. Böyle bir video çekmeye ihtiyacı duydum. Bazı arkadaşlardan da istek aldı. Yani bu videoyu kale alıp almamak sizin tasarrufunuzda kalmış bir konu. Ama girdiğim sınavlar, şimdiye kadar gördüğüm eğitim hayatında da bana kalanlardan size de bir paylaşım yapayım, bir hasbihal edelim istedim. Şimdi sınava günler kaldı. Yeni çalışmaya başlayan arkadaşlar olabilir. Ya da çok sıkı çalışmış, elhamdülillah şimdiye kadar sıkı tutmuş ve sonucunu hayırlı bir şekilde bekleyen arkadaşlar olabilir ki onlar için de tekrar önemli. Sınava günler kala hiçbir şey yapmadım, yeni başlıyorum diyorum arkadaşlara biraz tabii iş sıkıntılı. Yani bu saatten sonra çalışmak birazcık zor bir durum. Çünkü çok fazla konu var. Genel kültür, genel yetenek, eğitim bilimleri ve ÖABT konuları var. Onların hepsini bir anda bir ayda bitirmek, kısa bir sürede bitirmek çok zor. Ama ne yapılabilir? Yani tamamen umutsuz da olmamak gerekir. Şöyle yapılabilir arkadaşlar. Öncelikle konu analizi yapın. Yani soru analizi yapın. Çıkmış sorulardan analiz yapın. Biz bunu genelde konulara başlarken yapıyoruz ve bunu size bildiriyoruz. Nereden ne kadar soru çıkmış? Yani derslerin öncelikle analizlerini yapın. Ya da yapmış kişiler varsa onlardan bakın, zaman kaybetmemiş olursunuz. Hangi konulardan ne kadar soru çıkmış? İşte dinler tarihinde belli konular vardır. Onlardan daha fazla çıkmıştır. Ya da benim kendi alanımda din sosyolojisinde, din psikolojisinde özellikle daha önemli, daha üzerinde durdukları konular olmuştur. Ve döne döne sordukları konulardır bunlar. Onları hiç atlamayın mesela. Öncelik sırası oluşturun. Yani sorularda öncelik sırası oluşturun. Hangileri daha önemliyse önce onları çalışın. Konularda da öyle. Mesela soru kapasitesi olarak hadiste mi daha çok soru var, kelamda mı daha çok soru var? Yani önceliğinizi ona alın. Çünkü vaktiniz yok, sınırlı ve mümkün olduğu kadar net yapmak zorundasınız. Çok fazla ayrıntı üzerinde durursanız bu sefer ayrıntıda boğulursunuz ve ana konuyu geçmiş atlamış olursunuz arkadaşlar. Yani ve şöyle yapın. Öncelikle bir program oluşturun. Her gün sabah kalkışınız ve yatışınıza kadar planlı bir şekilde bir program hazırlayın. Tabii bu programı hazırlayıp da duvara asmakla bu iş bitmiyor. Programa tamamıyla uymanız gerekiyor. Programa başladınız. Mesela günün bir kısmını genel kültür, genel yetenek çalışmasına ayırın. Ondan sonraki kısmını eğitim bilimlerinden bir iki konu şeklinde ayırın. Bunaltmadan, kendinizi yıldırmadan, bıktırmadan, hani oturup gömüleyim, bıkayım babında çalışmayın. Bu sefer de Zaten ben bunu tamamen yapamıyorum, vazgeçtim deyip çekilip kenara oturma ihtiyacı duyarsınız. Kendinizi bıktırmadan, yıldırmadan ne kadar konu bitirebilirsiniz kar cepte deyip düşünüp bu şekilde hareket edin. Her işlediğiniz konu, her işlediğiniz konu sizin için cepte. Siz bitirdiklerinize konsantre olun. Bitirmediklerinizi gözünüzün önüne alıp da büyütüp ben yapamıyorum moduna girmeyin. Şimdi eğitim kendi bir alanımıza gelecek olursak bazı konular var. O konuları tek çalışmak yetmez. Yani hadis gibi, tefsir gibi bir kere üstünden geçtiğinizde bu konular bitmez. O yüzden bana kalırsa ilk onları bitiririm. Yani ilk onlara bakarım. Ondan sonra diğer konulara geçerim. Ve vaktim kalırsa o konuları bir daha, yani daha çok soru çıkmış ve zor konuları bir daha şöyle bir üstten geçerim. Konulara nasıl çalışacaksınız? Öncelikle konuyu bir yerden dinliyorsunuz arkadaşlar. Ve sonrasında elinizde bir konu anlatım kitabı varsa oradan da böyle bir üstten geçiyorsunuz konuyu ve hemen akabinde soru çözmek zorundasınız. Soru çözülmeyen her konu havada kalmış sorudur. Yani dinlersiniz ama oturmaz. Sadece havada kalır ve biliyorsunuz ki belleğin böyle şeye atmadığınız müddetçe, kalıcı olarak atmadığınız müddetçe o konu yeni gelen konularla uçmaya mahkumdur. O yüzden mutlaka konuyu çalıştıktan sonra soru soru çözmelisiniz. Soru nereden çözmelisiniz? Hocam işte orada sorular var, burada sorular var, işte çok farklı değişik değişik sorular geliyor falan. Siz çıkmış soruları baz alarak soru çözünüz arkadaşlar. Indı, dıncı, cıncı her şeyi soru olarak sormuşlar. Yani soru kitapçığı hazırlama adına ya da deneme hazırlama adına her şeyi ındık dındık sormuşlar. Ve sonra siz açıyorsunuz soru kitapçığını, bakıyorsunuz aman Allah'ım bu incik cıncık şeyi ben bilmiyorum. Yani bu konular geçmedi bizde. Ya bununla panik yapıp ondan sonra tekrar sil baştan konuyu ele alıyorsunuz. Siz soru analizine çok çıkmış soruların ne tür sorular olduklarına dikkat ederek çalışmayı ve soru çözmeyi tercih edin. Yoksa her şeyi tam anlamıyla bilemezsiniz. Yani bütün eğitim, bütün testleri, konuları hepsini gözünüzün önünden geçirip hepsini çözmeye çalışırsanız yani çok acayip yorulursunuz. Çok fazla enerji harcarsınız ve kafanız çok fazla karışır. Az, öz ama konuyu pekiştirecek sorular çözün arkadaşlar. Ondan sonra başka neler yapabilirsiniz? Her konu bitiminde dediğim gibi konuyla alakalı soruları çözün. Denemeleri Konuları tamamen bitirdiğinizde çözmenizi tavsiye ediyorum. Ya da şöyle de yapabilirsiniz. Konunu denemeyi şöyle bir gözden geçirirsiniz. İşlediğiniz konuyla ilgili bir soru varsa onu çözebilirsiniz. O şekilde gidebilirsiniz. Ders çalışırken nasıl çalışmalısınız? Herkesin kendine özgü ders çalışma metotları vardır. Benim kendi adıma yaptığım metot yazarak öğrenme arkadaşlar. Yani konuyu dinliyorum. Dinlerken de kendimce, kendime göre not olmayı seviyorum. Ve daha sonrasında ben kodlamayı seviyorum. Yani beni çok acayip böyle değişik şeyler de olabilir kodlamalar. O konuyla alakalı alakasız olması benim için önemli değil. Bana nasıl hatırlatabilir? Bu konuyu nasıl bana zihnimde canlandırır diye kendi kendime kodlar üreterek soru şeyleri, konuları dinlemeyi ve anlamayı çalışırım. Böylelikle çok alakasız yerden çok alakasız bir şekilde bağladığınız bu kodlama size sınavda pat diye karşınıza çıkıverir. Hem sesli hem görsel olarak konuyu dinlemeniz ve anlamanız bence çok önemli. İki türlü de yapabildiğiniz kadar yapın ve aynı zamanda da yazarak olayı, ama önemli yerlerini, böyle her duyduğunuz motomot şeyleri değil, önemli yerlerini de yazarak çalışırsanız, küçük notçuklar şeklinde yazar çalışırsanız sizin için faydalı olur diye düşünüyorum. Bir de sorulara bakarken arkadaşlar, yani sorulara dikkat ettiğinizde sınavda lütfen soruyu doğru okuyun. Yani olumsuzluk eklerine mutlaka dikkat edin. Birçok kişi bundan dolayı kaybediyor. Sana olumlu bir şey mi soruyor, olumsuz bir şey mi soruyor? Bunu lütfen dikkat edin. Aynı zamanda neye dikkat edin? Yani bu çok geçerli bir kural olmayabilir ama cevapların tiplerine bakın arkadaşlar. Ben biraz öyle yapıyorum. Yani tiplerine bakın. Uzun, diğer şıklardan daha uzun veya diğer şıklardan daha kısa olan şıklara birazcık daha dikkat edin. Onlar doğrudur ya da yanlıştır demiyorum. Ama onlara birazcık daha dikkat edin diyorum. Ondan sonra soruyu okurken sınavda altlarını çizerek okuyun. Ve lütfen sorudan başlayın okumaya. Soruyu okuyun, sonra paragraf varsa üstte onu okuyun. Çünkü soruyu, paragrafı okuyup soruya geldiğiniz zaman soruyu okuduğunuzda tekrar paragrafı unutmuş oluyorsunuz. Tekrar geri dönmekte vakit kaybı, zaman az. Ve Sizden bir ricam daha var. Bütün videolarda söyledim. Sorulara bakıp da uzun paragraflar gördüğünüzde korkup kaçmayın. Genellikle genel kültür, genel yetenekte de bizim bölümde de uzun paragrafların cevapları her zaman basit oluyor. Basit cevaplar. Yani sizin zaten okurken ki bu dikkatinizi ölçmeye çalışıyorlar. Okudunuz, dikkatli oldunuz. Zaten cevap, sorulan soru cevabın paragrafın içinde oluyor. Yani okuduğunuz o paragraftan çıkarıyorsunuz. Yeter ki gözünüz korkmadan o paragrafı okuyun. Emin olun o cevap, o paragraf soru en kolay soru olacak. Buna dikkat edin arkadaşlar. Başka neler söyleyebilirim sınav için? Yani bol bol dua edin. Yani her şeyin başı o zaten. Allah hakkınızda hayırlısını nasip etsin. Öncelikle onu dua edin. Benim söyleyebileceklerim, aklımda kalanlar bunlar. Konulara çalışırken yani dediğim gibi böyle çok ayrıntıda boğulmayın. Ayrıntı insanı çok yoruyor, kafasını karıştırıyor. Zaten son kalan bugünlerde ayrıntıda boğulabilecek gibi bir durumda şans da yok arkadaşlar. Bundan başka söyleyebileceğim, benim bildiğim ya da size söyleyebileceğim başka bir şey yok arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun. Hakkınızda hangisi hayırlıysa, ne hayırlıysa o gerçekleşsin. Hani hakkımızda hayırlı olanı Rabbim gönlümüzü razı etsin. Gönlümüze razı ettiğini de hakkımızda hayırlı etsin diyerek sizlere başarılar diliyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun.
Audio Jungle.